Nikola Tesla bin sekiz yüz elli altıda doğmuştur. Fotografik hafızaya sahip Tesla liseyi üç senede tamamlamış ancak sonrasında eğitim hayatından umudunu yitirmiş ve ilk olarak ressam, ardından telefon borsasında baş elektrikçi olarak çalışmıştır. Sonrasında Edison şirketinde ekipman tasarımcısı olarak çalışmış ancak Thomas Edison'la yaşadığı bir tartışma sonucunda istifa etmiş, kendi laboratuvarını kurarak burada çalışmalarını yapmıştır. Tesla bobini icat etmiş. Bu icadı elektrik akımını kablosuz iletmek için kullanılmıştır. Neon lamba ve floresan ışıkların erken bir formunu geliştirmiştir. Şelaledeki ilk elektrik santralini tasarlamıştır. Yüksek voltaj ve frekansta güç deneyleri gerçekleştirmiş. Uzaktan kumandayı icat etmiştir. Radyo kontrollü bir tekne tasarlamış. Dönen manyetik alan üzerine çalışmalar yapmıştır. Bir efsaneye göre ise Philadelphia deneyinde bir gemiyi ışınlamayı başarmıştır. İnsanlığa en büyük katkısı alternatif akım sistemi olan Tesla, bin dokuz yüz kırk üçte hayatını kaybetmiştir.